Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gemlik tipi yeşil zeytinlerimizden nasıl kurup da 2 yıl garanti hiç hem bu rengini, yeşilliğini bozmadan hem de bu kütür kütürlüğünü muhafaza edip cıvımadan nasıl saklarız onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben 1,5 litrelik su şişesine dolduruyorum. Bunlar az olduğu için hemen açtığımız zaman çok rahat tüketebiliyoruz. Siz kalabalıksanız 5 litreliklere doldurabilirsiniz. Şimdi bir yandan ben şişeme zeytinlerimi doldururken bir yandan da size birkaç bir şey anlatmak istiyorum. İzninizle. Ben yeni bir kanal daha açtım sevgili dostlarım ve arkadaşlarım. Bu yeni kanalımın ismi Köyde Hayat. Bu kanalda tamamen doğada, tarlada, bizim burada deremiz var, şarlağımız var. Şarlak'ta, ben İznik Gölü'nün kenarında yaşıyorum. İznik Gölü'nde yapmış olduğum yemek tariflerim ve oralardan kesitler sizlerle paylaşıyorum. Bu zeytin tarifimin altına da linkini bırakacağım. Aynı linki de üzüm reçeli tarifimde, tarhana ve erişte tarifimde bulup oradan da girebilirsiniz. Bir de benim bu yine aynı bu zeytinlerle yeşil zeytin çizme nasıl yapılır tüm detaylarıyla birlikte. Yine aynı böyle yeşil zeytin kırma nasıl yaparız? Yine onun da tarifini zeytin tariflerime girerseniz bulabilirsiniz. Ve bir de kalamata zeytini siyah olarak onu da yine yaptım. Nasıl hazırlanır? Yine bütün detaylarıyla sizlere anlatıyorum videolarımda. Girerseniz eğer oradan bulabilirsiniz. Şimdi bunları bu şekilde şişem dolasıya kadar ben dolduruyorum. Ben özellikle yeşil zeytinlerimi şişelerime bu şekilde doldurdum. Şimdi bu siyah gibi olanları da kendimize hemen böyle çizme yapacağım ben. Yemek için taze taze. Eğer çizme zeytin yapacaksanız mutlaka böyle bu şekilde ara ara böyle kararmaya dönmüş olması lazım. Direkt sade böyle yeşilden yaparsanız bundan da kırma yaparsınız.
Kırma zeytin biraz daha erken yapılır. Çizme zeytin biraz daha böyle karardığı zaman yapılır. Zeytinin biraz daha yağlanması gerekir çünkü çizme yapmamız için. Bunu hemen dediğim gibi yapıyorum. Bir miktar benim elimde böyle kalamata zeytini var. Hemen şimdi bunları ben çizip yemek için kendime hazırlıyorum. Dediğim gibi bunun da siyahını kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi bu zeytinlerimizin üzerlerini ben çeşme suyuyla üzerine çıkasıya kadar dolduruyorum. Evet, üzerlerine çıkasıya kadar suyla doldurduk. Peki şimdi ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece kapaklarını kapatıyoruz. Bu şişelerimizi güneş görmeyen, serin ve karanlık yerde dediğim gibi 2 yıla kadar bu şekilde muhafaza ediyoruz. Peki biz bunları ister 6 ay sonra ister 1 yıl sonra yapmak istediğimiz zaman şişemizi kesiyoruz. Suyunu boşaltıp süzdükten sonra çizme yapıp tekrar başka bir kabın içine koyup her gün suyunu süzerek bir hafta içinde bu gemlik gibi zeytinimiz bu acısını bırakacak. Bu fıstık yeşili renginden böyle kahverengi gibi bir koyu bir renk yeşil alacak. O zaman tuzunu, zeytinyağını ve limonunu isterseniz siz ne istiyorsanız artık onu katıp tatlandırıp tüketebilirsiniz ağız tadıyla. Yine böyle şişelerde fakat porsiyonlu küçük su şişelerimiz vardır ya, onlarda siyah zeytin tarifim de var kanalımda. O çok güzel oluyor. Gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Siyah zeytinden porsiyonlu bir kerelik hemen bir kişilik. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.